Bugün Türkiye'nin Balkanlar, Kafkaslar, Orta Asya, Karadeniz, Orta Doğu, Afrika gibi bölgelerde ben de varım demesi zaten şart.
Bingöl'de konuşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, "Türkiye, dünya haritasında ağırlık merkezine dönüştü bir ülke haline geldi. Birçok önemli kararlar artık burada şekilleniyor."
Yani bunu görmezden gelmek lüksümüz yok.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Bingöl Üniversitesi'nde düzenlenen Girişimci ve İnsani Türk Dış Politikası Konferansı'na katıldı.
Olmalıyız ve daha da güçlü olacağız inşallah. Tabii bu ziyaretlerimizde gündem malum. Bir taraftan Ukrayna'daki savaşın etkileri, diğer taraftan aynı şekilde e, gıda krizi yine bu savaşın yan etkileri olarak.
Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi'nde konuşan Çavuşoğlu, uluslararası ilişkilerde Türkiye'nin önemli rol üstlendiğini söyledi.
Balkanlardaki biraz önce bahsettiğim, açıklamaya çalıştığım gerginlik, Suriye'deki e, durum, gelişmeler, aynı şekilde Kafkasya. Yani Azerbaycan, Azerbaycan topraklarını geri aldı diye daha Kafkasya'da her şey bitmiş değil. Burayı istikrar ve barış bölgesi haline getirmek için de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Hamdolsun Türkiye dünya haritasında ağırlık merkezine dönüştüğü bir ülke haline geldi. Birçok önemli kararlar artık burada şekilleniyor. İşte küresel salgın bitti, Ukrayna Savaşı başladı. Hem gıdada hem enerjide ciddi krizler var. Tek, bu krizler giderek derinleşmeye başladı. Küresel ekonomik durgunluk maalesef her yerde hissedilmeye başladı. Tüm dünyayı dolaşıyoruz. Krizler sadece bölgelerinde değil, binlerce kilometre öteki, ötede de etkilerini hissettiriyor. Buna uzmanlar kelebek etkisi diyor. Mesela Ukrayna krizi Afrika'da açlığa, Avrupa'da göç krizine, Latin Amerika'da ise üretim krizine yol açıyor. Latin Amerika'da nasıl üretim krizine yol açar Sayın Bakan diye sorabilirsiniz. Ama bu ülkeler, üretim yapan bu ülkeler gübrelerin büyük bir bölümünü Ukrayna ve Rusya'dan ithal ediyordu. Edemiyor şu anda. Dolayısıyla gübrenin çiftçilerimiz bilir. Ben de bir çiftçi çocuğum. Üretim için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ve artan üret, e, gübre fiyatlarının da çiftçimizi ne kadar etkilediğini de biliyoruz. Bunun için de çalışıyoruz. Tarım Bakanlığımız, Cumhurbaşkanlığı çalışıyor. Dolayısıyla yani bir yerde yaşanan bir krizden herkes e, etkileniyor. Yani bu savaşın uzamasını isteyenler var maalesef, Ukrayna'daki savaşın. Neden savaşın uzamasını istiyorsunuz diye soruyoruz. Rusya'nın zayıflaması lazım diyor. Rusya'ya bedel ödettirmemiz lazım diyor. Tamam, Rusya'nın yaptığı doğru mu? Yanlış. Biz doğruya doğru, yanlışa yanlış diyoruz. O yüzden de zaten saygı görüyoruz. Objektif, dengeli. Kim yanlış yaptıysa yap, yanlış olduğunu söylüyoruz. Ancak bunu bir vekalet savaşına dönüştürmek de yanlış. Nihayetinde savaşın uzamasını kim, bedelini kim ödüyor uzamasının? Dost Ukrayna halkı ödüyor. Canlarıyla, mallarıyla ödüyor. Her gün toprakları bir bir gidiyor.
Biz bu savaşın uzamasını isteyen ülkelere ta başından söyledik. Bunun Ukrayna için, bölge için bedeli ağır olur. Biraz ön, bir an önce ateşkes, ondan sonra da masada çözümü bizim aramamız lazım diye. İşte bu nedenle barışın tesis için en çok çaba gösteren ve en objektif çaba gösteren, samimi gösteren ülke Türkiye. Çünkü bu sistemin yenilenmesi lazım. Her, her bölgede Türkiye gibi böyle çaba sarf eden bir ülke olmayabilir. İşte geçen gün Lavrov geldi, bunları konuştuk. Arkasından Ukrayna Dışişleri Bakanı ile konuştuk. Arkasından B M Genel Sekreteri ile görüştük. Şimdi anlaşma sağlayabilirsek, yani bu ülkeleri Rusya'dan şimdi cevap bekliyoruz. İstanbul'da dörtlü bir toplantı. Oradan bir mutabakat çıkarsa bir taraftan teknik görüşmeler devam ediyor. Askerlerimizin görüşmeleri devam ediyor. Ve İstanbul'da kurulacak bir merkez ve gemilerin güvenli bir şekilde bu ürünleri taşıyabilmesi için hem Ukrayna'dan hem Rusya'dan gerekli adımları da inşallah atmış olacağız.